İyi akşamlar. ADA Börek'ten Cemil. Bugünkü maç hakkındaki düşünceleriniz nelerdi?
Bugüne kadar turnuvada oynadığım en güzel maçlardan birisiydi. Çok iyi başladık. Uzun bir süre 0-0 gitti. Ondan sonra ilk bir tane uzaktan güzel bir gol yedik. Hakkını vermek lazım. Arkadaşımın ayağına sağlık. 90'a güzel bir gol attı. Bugün gelen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. En başta Selami Daş'ta. Maçtan çıktı, Sakarya turnuvasından buraya geldi. Ayağına sağlık kardeşimin. Hepsi çok iyi oynadı. Rakip de çok iyiydi. Biz de iyiydik. Sonradan açıldık. Çok güzel goller attık biz de. Son attığımız 3. gol Kenan'ın golü. Eskişehir'de yine ayın golü seçilir diye tahmin ediyorum. Ayın golleri ADA Börek'ten az atıyoruz, öz atıyoruz. Güzel bir maçtı. Çok güzel bir maçtı. Rakibin de ayağına sağlık. Böyle maçları özlemişiz. Trabzon'a gelmiş diye duydum. Bu sene hiç şansları yok. Köfteci amca şampiyon. Boşuna gelmişler, zahmet etmişler. Geldikleri gibi köfteci amca giriyorlar diyorum.
Sağ olun.
Kardeşlerim var orada. Hepsine başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.